Ya sen nasıl yaparsın böyle bir şey ha? Nasıl yaparsın, nasıl?
Baba ben bir şey yapmadım.
Bak hala yalan söylüyor ya.
Ya dışarıda sözlü şaşkın şaşkın dolaşıyor ben nereye düştüm diye. Ya sen niye bizi herkese rezil ediyorsun ha? Niye?
O pisliğin ne düşündüğü umurumda bile değil.
Gel buraya gel. Gel. Madem sen benim imtihanımsın, ben de senin gardiyanınım bundan sonra, anladın mı? Biz bunu hiç evlendirmeye falan kalkmayalım boşuna. Kapatalım bir ıssıza. Verelim ekmeğini suyunu yaşasın gitsin orada. Bu gittiği yeri de dağıtır. Aa oğlan kapıda bekliyor konuşalım diye. Ne konuşacağı belli. Göreceksiniz o iş de olmayacak. Kim ne yapsın yedi denizin aktığını.
Ya bak ben çıldıracağım. Gerçekten elimden bir kaza çıkacak. Evlat katili olacağım ben.
Ya tamam yeter artık ya. Yeter. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin bir. Tamam suçu büyük. Ben de kızgınım ama evlattır. Böyle olmaz. Handan. Yani şimdiye kadar bağırdınız çağırdınız ne değişti? Bir sorun kendinize. Olmaz böyle hiçbir yere varamazsınız.
Sana yazıklar olsun.
Ya oğlum bir dinle.
Anne. Bir kez olsun beni dinler misin lütfen?
Anne deme bana. Bitti annelik. Gör bak ben sana neler ediyorum bundan sonra. İniyorum şimdi aşağıya o nişanlınla konuşmaya. Dua et seninle evlenmekten vazgeçmesin. Akıl hastası. Allah'ın cezası.
Gerçekten vazgeçer mi? Ay, hadi inşallah. He, boşuna dememişler. Her şerde bir hayır vardır. Allah vere de şu Harun denilen psikopattan kurtulsam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.